Arkadaşlar merhaba. Kadife'yi aldım. Şimdi veterinere götürüyorum. Ee, valla doğum gecikti. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Şimdi belli olur ne oldu. Ha, karında şişlik var. Ben mi yanlış diyorum, hesapladım. Yani üç Ağustos'la yedi Ağustos arası bir şey bu, tamam mı? Ya üç Ağustos ya yedi Ağustos. Ama e, yani tam emin olamıyorum. O zaman kafam biraz karışıktı. Tam hesaplayamamıştım. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Şimdi Kadife'yi çıkarttım. Bir çişini yapsın ve rahatlasın. Göreceğiz. Yani önemli. Baktım eğer yani sancı mancı gelmiyorsa e, yavrular içeride ölür. Allah korusun. Bu zaten anne için büyük tehlike. Daha da şeyi yani sıkıntısı şey yok yani bir akıntı falan yok. Öldüğünü anlayamadık çünkü. Eğer öldüyse yani bilmiyorum. Göreceğiz. İki yavru var dendi. İnşallah yanlış değildir. Hayırlısı diyeceğiz arkadaşlar. Artık bu saatten sonra hayırlısı neyse olsun diyorum. Yani yapacak bir şey yok. Çünkü ben de çok yıprandım. Göreceğiz. E, yalnız bildiğim yani bugün dün ya da bugün doğmuş olması gerekiyordu. Yavrunun dün ya da bugün doğmuş olması gerekiyordu. Biraz bir şeyler yaptı böyle, eşelendi meşelendi ama bilmiyorum yani nasıl olacak. Göreceğiz. E, suni bir sancıdan falan bahsediliyor. Bakalım, belki de sancı gelmiyor. Belki de sezaryenle alınacak. Hiç bilmiyorum. Önemli olan o yavruları sağlıklı alabilmemiz. Kadife'nin sağlıklı olması. Evet, bakalım ne olacak, göreceğiz. Evet. Kadife'nin tasmasını bilerek çıkartıyorum arkadaşlar, sıkmasın diye. Yani çok da sıkmıyor bu tasma da gene de ne olur ne olmaz. Neyse, şu bir çişini iyice yapsın. Rahatlasın. Oradan da çıkalım gidelim. Yani anlayamıyorum arkadaşlar <laughs> gerçekten. Bilmiyorum, inşallah yani e, yanılmamışımdır. Yanıltmaz Kadife bizi. Şimdi her şey belli olur. Röntgen de çektireceğim birazdan. Yani e, bir şey var mı diye. Büyük bir korkum var. Eğer o taş tekrar olduysa yapacak hiçbir şey yok. Daha kötü. E, tamamen hayallerimiz suya düştü olur yani. Tayyara başka bir dişi <laughs> aramaktan başka çaremiz de kalmaz. Ki onu da bulmamız imkansız. Bir köpek daha alamam kesinlikle. Ya inşallah. Yani siz diyorsunuz abi kötü düşünme falan ama yani diyorum ya arkadaşlar, kendimi iyi tanıyorum. Yani bu hayatta neyi çok istediysem çok zor olmuştur. Savaşarak olmuştur. Bunda da vardır bir hayır diyeceğim ama gerçekten yıpranıyor insan. Gel buraya Kadife. Bekle. Kadife. Bu sıralar Kadife'yi o kadar serbest bıraktım ki stres olmasın diye. Kadife böyle bir itaati zayıfladı Kadife'nin, biliyor musunuz? Ama gene de seviyor beni, yani şey yapmıyor. Ee, o konuda bir sıkıntımız yok. Su içmeye gitmiş. O su temiz arkadaşlar bu arada. O sudan bir sıkıntı olmuyor. Gel. Hadi.
Üstünde bir şeyler var. Dur. Çekil, çekil, çekil. Buna bir şey dökülmüş. Çekil. Çekil. Bu su temizdi aslında ama anlamadım. Şşt, hayır. Hayır o kızım, içme. Bu suyu sevmedim. Çekil. Çekil kızım. Çekil. Gel. Gel gidiyoruz hadi. Hadi artık veterinere gidelim. Zamanım yok zaten. Daha kuşlarla ilgileneceğim. Hadi. Kadife buraya gel. Gel buraya. Bekle. Otur. Şşt, hayır. Otur kızım. Aferin. Yani Kadife'yle bizim aramız çok iyi arkadaşlar. Temenniatı çok iyi ama bu sıralar dediğim gibi ben fazla Kadife'ye stres olmasın diye öf bile demedim Kadife'ye. Yani şey olmasın diye. İnşallah arkadaşlar mutlu sonla bitecek bu iş ya. Vallahi artık neyse ya. Evet, hadi bakalım, yaşayarak göreceğiz gene her şeyi. Siz de bizimle birlikte yaşıyorsunuz. Evet, korkma mı diyorsun? Otur. Otur bakayım. Kadiş. Otur. Şşt, otur. Aferin. <laughs> Hadi bakalım. Evet, veterinere gittik arkadaşlar. Maalesef yavru falan yok. Gitti yavrular. Evet arkadaşlar, Kadife gene bizi yanılttı. Bebek mebek yok ortada. <laughs> Yani ne yapacağız bilmiyorum. İki tane vardı. Yendiği söyleniyor ama işte yendiğini de hiç şey yapmadık, rastlamadık. Bir kalıntı falan hiçbir şey görmedik. Harbi güzel kandırdı. Otur, <laughs> otur, otur. <laughs> Yapacak bir şey yok artık. Ne yapalım? En azından Kadife sağlıklı. Hadi bakalım. <sighs> Vallahi arkadaşlar işte geldik. Bütün hayaller suya düştü. Bir kez daha. Hüzün, hüsran. Ya diyorum ya işte, hani diyecek söz de bulamıyorum gerçi. Bir şeyi ne kadar çok isterseniz benim hayatımda olmuyor. Neyse, bunda da hayır var demekten başka çaremiz yok. Röntgen de çekildi. Röntgene de baktık. Her şeye baktık. En azından şuna sevineceğim. Taş yok. Bu da bir şey. Dur kızım. Tombullaşmasının olayı ne? Onu anlamış değilim. Gerçi iştah açık diye ben biraz verdim. Ondan olmuş olabilir. Evet, bugünkü bütün motivasyonum kırıldı. Bu motivasyonsuzlukla kuşlara bir gideyim bakalım. Daha beni <laughs> neler bekliyor görelim. Tamam, hadi bakalım. Gel gidelim. Yine hüsran. Ne diyelim arkadaşlar? Yani şu anda hiçbir şey demek de gelmiyor içimden.
Yani gerçekten çok şaşkınım. Şaşkın olduğum kısım şu. Bu kadar işaret, bu kadar e, yani tanımlayamıyorum, anlamadım ki. Sanki yani olmayacak dendi. Sadece bu kadar. Yani olmayacak dendi ve olmadı. Öyle diyeyim. Yani her şeyi yaptırdık arkadaşlar. İki aydır gerçekten uğraşıyoruz. İki aylık emek bir anda işte böyle suya düşüyor. Köpek üreticilerinin hayal kırıklıklarını düşünemiyorum ben yani bu şeyde ama ne bileyim, neyse oğlum ya. Şuna baksanız arkadaşlar, yanıma geldi. Teselli etmeye mi çalışıyor, ne yapıyor? <laughs> Tamam tamam tamam. Senin bir suçun yok. Önemli değil. Ne yapalım? Olan olmuş. Sizin bir suçunuz yok. Anlayamadığım olay şu. Şimdi yedi gün önce gittiğimiz ultrasonu, yedi gün mü oldu sekiz gün mü tam hatırlamıyorum. İki tane canlı yavruyu gördük. E sen niye kaşınıyorsun bu arada? Stresten mi? Parazit şeylerinizi de yarın yapayım size neyse. Yani canlı yavruları gördük arkadaşlar. Ve canlı yavrular var. Ee, tamam düşük yaptı. Gözümün önünde bir tane düşürdü. Ee, ve canlı yavrular var. Karın şişti. Ee, yani her türlü belirtiyi verdi. Memeler süt doldu. Tek şey doğmasına baktı ve yani yavrular sırra kalem bastı. Yani inanılmaz bir şekilde ben şaşırıyorum yani gerçekten şaşırıyorum. Şimdi hayvan darbe alır, hayvan hasta olur, anlarım. Hayvana bir şey olur. Yani her şey olup da doğuma günler kala, yani hatta şeyler kala bu nasıl olabilir? Şimdi bana dendi ki yavruları yemiştir. Arkadaşlar bir tane de mi iz olmaz? Bir tane de mi kan olmaz? Koca koca yavruları çıkarttı da kadife takır takır yedi mi tayyarla birlikte ki hiç öyle bir şey olacağına imkan vermem. Ölü bile de olsa bu dokunmaz. Hadi yedi diyelim. Mutlaka bir iki parça bir şey olur. Şimdi içgüdüseldir yani, yırtıcılarda var böyle bir şey. Her ne kadar bunlar size yırtıcı gibi gözükmese de. Ama arkadaşlar gerçekten şaşkınım. Bildiğim tek şey bunun olmayacağı yazıldı ve olmadı. Valla dua eden arkadaşlardan Allah gani gani razı olsun. Çok teşekkür ederim dualarınız için gene de. <laughs> Tamam, bir şey demiyorum yani, seviyorum seni gene de. Sıkıntı yok. Önemli olan senin sağlığın. Yani arkadaşlar en önemlisi bu zaten. Kadife'de ben taş çıkacak diye çok korktum açıkçası. Gene taş çıkacak diye röntgen de çektirttim. Onu da yaptım emin olmak için. Bomboş bir karın. Yani gitmiş yavrular. Şuradan uçmuş gitmişler. Bakın. Ha, diyetine biraz katkıda bulunmuştum. Belki onun kilosudur bu. Bugün biraz şey yaptım. Ne derler? Egzersiz yaptırttım. Daha uzun bir yere yürüttüm. Şöyle bir yürüsünler dedim. Kendilerine gelsinler. Kısmet buymuş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi önümüze bakacağız.
Ee, hepiniz merak ediyorsunuz bir daha deneyecek misin abi diye. Arkadaşlar şimdi biz Tayyar'ın spermini ölçtürdük. Ve yüzde yetmiş beş canlı çıktı. İyi çıktı. Yani baba olabilir. Şimdi Kadife'nin de ilk doğumuydu. Belki şimdi sorunun hangisinden kaynaklı olduğunu anlayamıyorum. Tayyar'dan da kaynaklı olabilir, Kadife'den de. Ama pek çok kişiyle görüştüm. Dediği gibi erkekte yani yaşla alakalı on dörde kadar baba olabilir diyor. Yani tabii ki bir iki yaşındaki erkekle aynı e, güce ve şeye sahip değildir sperm kalitesine. Ama yavru sayısı az olur diyor vesaire, bunlar olur diyor. Onun dışında tabii ki hemen huldur huldur bir defa daha böyle yaptırtmak istemiyorum. dört ay boyunca, dört beş ay var işte Kadife'nin kızanına. Kadife'yi güzel bir şeye çekeceğiz artık. Bir dişiyle daha da deneyin dediler. Başka bir dişiyle deneyin dediler özellikle. Bana bu söylendi arkadaşlar. Ama başka dişiyi nereden bulacağım? Hadi bulduk diyelim. Sahibi ne diyecek? Yani sahibine diyeceğiz ki gel e, masrafları biz karşılayacağız. E, suni döllenme yaptıralım. Kabul eder mi? Bu da var. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Bildiğim tek şey bugün hayal kırıklıklarıyla <laughs> dolu bir gündü. Ama önemli değil. Yapacak bir şey yok. Yani şimdi önemli değil diyorum tabii, üzülmedim değil yani, üzüldüm. Kim olsa üzülür yani, üzülmedim diyen. Bir de benim için nasıl bir hal aldığını biliyorsunuz arkadaşlar. Ya diyorum ya, beni mutlu edebilecek yegane şeylerden biri bu. Yemin ediyorum size. Lotodan para çıksın bilmem servete konayım istemem. Yani yukarıda Allah var. Bunu isterim ya. Çünkü bu paranın satın alamayacağı bir şey. Paranın satın alamayacağı bir sevgi bu. Hiçbir şekilde aynısı olmaz. Birçok kişi teklif etti. Abi yavru verelim. Abi ben köpeğime bakamıyorum size vereyim diyenler oldu bir sürü. Köpeğime sadece size verebilirim diye. Bana şey yaptılar. Başka kimseye vermek istemiyorum. Siz eğitin, siz şey yapın. Tuvalet eğitimini veremeyen birkaç kardeşimiz benimle irtibata geçti. Size güvenebilirim diye nasıl baktığımızı gördüğü için. Ama benim için önemli olan o değil. Yani ben Kadife'den ya da e, köpeğimlerimden yavru da almak istemiyorum. Benim için olay Tayyar'ın bir kanının bende kalmasıydı. on bir buçuk yıldır baktığım oğlumun bir kanının bende kalması, bir parçasının. Çünkü yani ölümüne ancak bu şekilde böyle daha rahat katlanabilirim. Bunu özledikçe yavrusunu sevecektim ben. Yani olay buydu. Çeza da aynı şekilde biraz yumuşasın diye istiyorum. Yoksa Çeza'dan da yavru almayı çok istediğim söylenemez arkadaşlar. Ee, yani biraz yumuşasın, bir anaçlık gelsin istiyorum. Köpek bakmak kolay iş değil. Zor iştir. Çok emek ister. Bakmayın üçüne birden elimden geldiğince layığıyla bakmaya çalışıyorum, eğitmeye çalışıyorum vesaire. Ama arkadaşlar kolay değil yani, kesinlikle kolay değil.
Yürüyüş hizamızdan tutun da yürüyüşlerinden beslenme diyetlerine, her birinin ayrı egzersiz, egzersiz ihtiyaçlarına kadar. Yani Tayyar yaşlı, Kadife şişman hafif. Bunlara göz ardı etmeden ben hep bunları düşünerek yani hayvanlara bakım yapıyorum. Ceza'nın enerji ihtiyacı daha fazla diye ben onu günde iki iş yaptım. Bunları çıkardım, ardından Ceza'yı çıkarttım. Yani toplamda neredeyse iki buçuk, iki saat, üç saat arkadaşlar köpek gezdirdim günde. Evet. Seviyorsanız bu fedakarlıkları yapacaksınız. İki yıl oldu denize gitmiyorum. Tatile falan gittiğim yok. Bunlarla kalıyorum. Ha, eşim bu konuda gerçekten rahatsız. Tartışıyoruz bazen ama e, bu sene zaten yapacağım bir şeyler mutlaka. Artık ben de çok yoruldum. Biliyorum kuş videosu da bekliyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar devreye girdiği için motivem çok düştü. Çekemedim. Kuşlarda bir sıkıntımız yok. İyi gidiyoruz. Yuvalıklar takılınca sezonu açacağız işte bu Ekim ortası gibi. Ya şey pardon, Ekim sonu gibi ya da ortası gibi hepsine takacağım yuvalığı. Vallahi üzüldüm ya. Yapacak bir şey yok ama dediğim gibi ben elimden geleni yaptım. Böyle bekliyorsunuz, bekliyorsunuz, uğraşıyorsunuz, emekler harcıyorsunuz. Koca bir sıfır. Yani maddiyatını geçtim. Manevi olarak yıprandık. Ee, yani veterinerler de masraflı arkadaşlar. Bir gidişiniz yani öyle basit değil. Beni açıkçası. Ama onlar için her şeye değer. Ne diyelim? Yani madem sahiplendik, madem aldık bakacağız. Şimdi bir de biz sana bu kiloları verdireceğiz. Duba, tulumba tatlısı seni. Şuna bak. Göbek yapmış. Biz de yavru diye seviniyoruz. <laughs> Allah'ım. Ya tam bir tipsin Kadife ya. Tam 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 bir tipsin ya. Tam bir tipsin ya. Istırasım geliyor seni ya. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Deneyimli bir dişi daha bulsak keşke bir yerden. Vallahi masraflarını da karşılamaya hazırım. Çok iyi olur. Kadife benim kızım artık. O sıkıntı değil de. İşte Tayyar için vakit daralıyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Vaktimiz daralıyor. Değil mi Tayyar? Çok istedim be oğlum be. Ne yapalım? İnsanın bu hayatta her istediği olacak diye de bir şey yok tabii ki. Gel. Gel babacığım gel. Ya şu hayvanın bana verdiği sevgiyi diyorum ya. Hiçbir kimseden görmedim yani. Gerçekten söyleyeyim size. Ha, işte aileden bazı kişiler hariç de. Yani canlar bunlar ya. Vallahi canlar. Oy oy geldi girdi işte böyle giriyor. Tayyar bu arada döküme girmişsin ya. Gel. Döküme girmişsin oğlum.
dört yıldır kanalda, yani üç yıldır bilenler biliyor arkadaşlar Tayyar'ı nasıl bir köpek olduğunu. Yeni üye arkadaşlar tabii şeydir. Kadife de öyle olacak. Yani oldu zaten. Olacak demeyeyim. Ama tabii ki daha Kadife ile bir buçuk belki yani bir buçuk yılımız falan geçti. Tayyar'laysa bayağı bir köpek ömrü gibi bir şey geçti. Yani bugün bankta da böyle otururken duygulandım biraz. Kötü hissettim kendimi. Ee, yani akışına bırakmak lazım ya. İşte bırakamıyorum, stres oluyorum. Çok üstüne mi düştüm? Çok mu böyle ne derler takıntı yaptığım şeyler. Yani genelde böyle çok uğraştığım şeyler savaşmadan kazanılmaz benim için. Yani bu hayatta da zaten çok az şey istemişimdir. Her şeyden önce sağlık isterim zaten de. Ne yapalım, olacaksa olacak, olmayacaksa da yapacak bir şey yok. Şu tipe bak, tipe tipe tipe. Enseye bak, enseye, enseye. Ensesi kalın seni. Ense her zaman kalındı. Bakın arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şurada bir delik var, görüyor musunuz? Tam şurada. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bu Tayyar'ın Rottweiler deliği arkadaşlar. Rot deliği diyorum buna. Bakın tam şurada. Görüyor musunuz? <laughs> Rot dişi bu. <laughs> İşte o hani anlatmıştım ya. Adam geldi direkt bodoslama saldı Rottweiler'ı. Bizimki yavrulara bir şey yapmaz dedi. Bunu yavru zannetmiş daha bir yaşlarında falan. Anılar işte. Buradan bir yakaladı. Böyle şuradan yakaladı. Şöyle yakaladıydı. İşte deli olduğu için hayvan şey yapamamış. Zarar verememiş. Tabii hemen ayırdık da. Onun da etkisi var. Yoksa yerdi oğlum. <laughs> Evet. Kardeş. Kızım. Niye böyle oldu kızım ya? Ha? Niye böyle oldu babam? Olmasını çok istedik be babam. Neyse senin canın sağ olsun tatlı canın. İkinci deneme de boş arkadaşlar. Allah'ın hakkı üçtür diyeceğiz. Bakalım üçüncüde ne olacak <laughs> göreceğiz. Ha, bu kez artık eskisi kadar ümit bağlamayacağım ama gene de yaptıracağım arkadaşlar. Biz elimizden geleni yapıp tevekkül edelim. Gerisi artık Allah'a kalmış. Olmuyorsa da üçüncüde artık kesinlikle bitiyor. Daha da zaten şey de kalmıyor. Yapacak bir şey yok. Kadife ilerleyen yıllarda bir yıl sonra iki yıl sonra normal bir erkekle belki dener. Onda da olmazsa zaten artık kısırlaştırırım Kadife'yi, yeter. Böyle olmuyor arkadaşlar. Dediğim gibi. Ama gerçekten şunu anladım. Köpek üretimi kuş üretimi gibi değil. İnsan doğumu gibi neredeyse. Hemen hemen yani. Çok riskli. Evet, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi bize dua eden, iyiliğimizi isteyen takipçilerimiz için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Var olun. İnşallah arkadaşlar bir gün biz de yani istediğimize kavuşuruz. O zaman geldiğinde bu videoyu izler, e, güleriz. Hadi hayırlısı bakalım diyelim. Evet, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.